Herkese merhaba arkadaşlar. Yağmurlu ve fırtınalı bir köy gününden merhaba. Bugün dışarıda yine işlerimiz vardı. Tarla sürmeye gidecektim. Yağmurdan ve fırtınadan dolayı gidemiyorum. Çünkü fırtına biraz daha artacak gibi gözüküyor. Hatta Gölbaşı'ndan ablam aradı merkezden. Çok fena yağmur başladığını söyledi. Tarlaya gitmeyin dedi. Babam tarladaydı zaten her zamanki gibi. Şimşek falan da çakıyor. Bayağı egzantrik bir hava var. Dramatik de diyebiliriz. Yağmur, fırtına, rüzgar. Yağmur bir yağmadığı yerden toz toprak kalkıyor. Ekinler, ağaçlar. Şöyle göstereyim. Bayağı bir daha yeni görmediniz siz. Açamadım, kayda başlayamadım. Kafama şuradan ağaç neyim düşer de şey yaparım diye açamadım, kayda giremedim. Hatta sizi şöyle götüreyim. Kapı sıkışmış. <laughs> Evet, çok değişik bir hava. Hava güzelleşti. Şimdi tarlaya gidiyoruz. Bu sefer farklı bir tarla. Bakalım nasıl bir macera, nasıl bir ortam bizi bekliyor. Hep beraber yola çıkalım. Hava bayağı kötüydü. 1,5 saat falan sürdü herhalde. 1,5 saat sonra hava yine iyileşti. Şu an tam tarlada traktörle çalışılacak durumda. Sabah da fena değildi de. Şimdi daha iyi. Vallahi köpek gördüm de hareket etmedi Allah'tan. Bayağı korktum bu arada. Çoban köpeğiydi. Buralarda ahırlar çok. Bayağı yani sıkıntı. Buranın köpekleri açıkçası dişli olur. İnşallah karşıma neyim çıkmazlar. Evet biliyorum köy yerindeyim. İlla ki çıkacak. Farkındayım ama minimum hasarlı bir şekilde, minimum gerginlik, minimum korku. Tamam, şuradan inebilecek miyiz? Şuradan ineriz ya. Gittiğimiz tarlanın adı Taksimler. Yani öyle demişler, bilmiyorum. İnşallah Allah'ın izniyle sağ salim gider. Geliriz. Aha, birisi şeyi düşürmüş. Anahtar düşürmüş.
Evet. Bu bir gelenek. Bunu almazsam kendime ayıp ederim. Oh, arasam bulamam ama 18-19 düşürmüş biri. Motosikletle gitmenin faydaları, yere yakın olmasının faydası. Gerçekten scooter olmasının faydası. Şansımız da açık açıkçası. Lan sanki şiir okuyormuşum gibi oldu. Şair Ahmet Hakan Çelik'ten sözler. Vur kadehi ustam, bu gece de sarhoşuz. Aa, bu çalıntı olur ya, bu şarkıydı galiba. Neyse. Tekerlerimiz küçük olduğu için yavaş gidiyoruz. Bütün darbeleri hissediyoruz. Biraz amortisörde sıkıntı var. Sıkıntıdan kastım yani amortisör yok gibi bir şey. Bütün darbeleri hissediyorum. Bütün, bütün, bütün. Tabii siz hissetmiyorsunuz. Çünkü kameranın özelliği, yani 25.000 liraya aldım. Hakkını versin bir zahmet. İzleyiciler mutlu. Evet. Yola çıktık gidiyorum. Bu arada burada gitmek gerçekten eğlenceli. Etraf çok güzel. Bilmiyorum. Şu an elimi bırakıp size oraları göstermeyi çok isterim ama düşmek istemiyorum. Yerlerde taş çok. Köy yolu bildiğiniz. Eğim var. İnşallah herhangi bir aksilik dediğim gibi olmaz. Korkum yok ama aksiyon yaşamak istemiyorum. Bilinçli tüketiciyim. Ve bilincimi minimum hasarlı bir şekilde kullanmak istiyorum. Diğeri zaten bilinçsiz tüketici oluyor. Sanki sol tarafa geçsek daha iyi. Sol tarafa geçtik. Oy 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 oy, vazgeçtim. Neyse. Sesimden biraz anlıyorsunuzdur. Ama eğlenceli. Sol tarafta gübre dökmüşler tarlaya. Kokusu geliyor. Bir tık ilginç geldi. Ben sağa geçeyim daha iyi gibi. Hop. Sağa geçtim. Yani çok da fark etmedi. Arkamıza bakıyoruz. Herhangi bir it dalaşı var mı? Bu arada espri anlamında değil. Gerçekten it koşturuyor mu diye. Aa, vallahi böbrek taşı möbrek taşı kalmayacak herhalde böyle giderse. Evet. Buradan çıktık. Aa, bas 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 bas. Oo. Tamam. Ah.
Evet, size görsel bir şölen yaptığımı düşünüyorum. Motosiklet güzel koyamadık. Şimdi olması lazım. Bala. Evet. Hocam anahtarı bıraksam çalarlar mı? Kim çalacak birader? Kim çalacak? Sen zor geldin. Neyse anahtarı yine de bırakmayalım. Neyse dur, direksiyonu kilitleyeyim sonra babam zorlanıyor.
Yok ya fırtına oldu.
Ne oldu da? Sen gide yemeğini yedin.
Dedim he.
İyi hadi bakalım.
Şöyle
Tamam. Şöyle gidelim. Allah. Burayı görmeniz lazım, efsane.
böyle
He?
ön gidiyor ya, ön gidiyor, gidiyor. Frene sola basıyor.
Öyle.
Kafayı sallıyor.
Giderken basabiliyoruz mu?
Yok. Normalde değil. Bak şimdi iz yok ya, şimdi yok.
He.
Onu da
İz olsa?
olsa gidiyor. Yani salladığın zaman frene basıyor yani. Bu yanda kayıyor. Frene basıyor.
He. Arkada pulluk varken sıkıntı olmaz mı?
Yok basmıyor da.
Tamam. Kargalara bak, kargalara. Bas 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 bas.
Bu sefer de ben fazla kapıyı da geçtim. Fazla kapıyı da. İkincisinde basıyor. Ya şimdi gidiyorum onun için
He.
Allah.
Oralarda da aynı böyle ortadan çekecek.
Nereleri?
Buralarda da aynı ortadan çekecek.
Allah Allah.
Yani bu başta dönerken ikinci tane basabilirsin. Döner başta. Anladın mı?
Basıyorum da kıyamıyorum ya.
İşte çok değil yani. Yavaş. Direksiyon dönüyor ya. Ön gidiyor ya.
He.
Şimdi var ya oğlum bak giderken böyle hafif teker şöyle kaydı ya, birdenbire hareket etmeyeceksin. Yavaş yavaş.
Tamam.
Tamam mı? Birden yaptığın zaman var ya arka hemen pıt diye atıyor. İkinci çıkında eğri.
Tamam.
Serbest bırakacağım böyle. Çok sıkmayacaksın yani.
Tamam.
Direksiyonu çok sıkmayacaksın.
Tamam.
Bazı yerde çok basıyor, bazı yerde az basıyor. Onları ayarlarsın.
Tamam.
İyi oldu ama iyi çalıştı ya.
Toprak yumuşadı mı?
Oralarda çok büyük işler var. Şurada yumuşak ya. O yokuş çıkarken o yerler var ya, oralar
Biz geciktik mi ya? Ha?
yok ya aslında tam değil. Bir hafta önce daha 10 gün yapsaydık daha iyi.
Bir çift çeker alaydık hiç umurumda olmazdı ya.
Vallahi ben aldım 5 lira lazım en az. Ya malzemesi yapmış.
Ben inanıyorum ya. Bir iki yıla kalmaz alırız biz de.
Zaten ses böyle daha direksiyon çok serbest bırak. Biraz sallayınca arkayı
Tamam.
Önemli aynı böyle çek ortadan. Tamam mı?
Ortadan çekme ya. Ortadan yukarıdan aşağı mı ineyim?
Abi şöyle çek. Aynı böyle.
He.
Ön taraftan çekiyorsun yoksa deve gibi olur.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şu yoldan geldik. Ve ben kayda basmayı unutmuşum. Diğer tarlaya geldik. Diğer tarlaya başladı babam. Ve ben de bayağı bir yoruldum. Şöyle kendimi çekeyim. Yol izi belli. Traktör izinden geldim. Babamı takip ettim. Kayda bastığımı düşünüyordum ama basmamışım. İyi ki de basmamışım çünkü bayağı rezillik çektim. Neden rezillik çektim? Görmüş olduğunuz büyük taşlar ayaklarıma çarptı. Mecbur ayağımı yere koyarak gelmek zorundaydım. Yani hiç mutlu olmadım gelirken. Hem motosiklet hem de kendim için biraz sıkıntılı geçti. Ama yeni tarlaya geldik. Buradan tarlanın içinden diğer tarafa yola park edeceğim. Ondan sonra babam çizgiyi belirledikten sonra ben devralacağım. Babam eve gidecek. Başka işler var. İş bitmiyor köyde, iş bitmiyor. Ama benim için iyi oluyor. İçerik çıkartmak için hiç çaba sarf etmiyorum. Hadi beraber tarlanın diğer tarafına gidelim. Umarım sıkılmazsınız. Çünkü ben yaşarken sıkılmıyorum. Hadi gidelim. Şuradan sola geçebilirsem sıkıntısız bir şekilde. Aynen böyle. Heh. Hoş şükürler olsun sert toprak. Rabbime binlerce şükür. Halımıza, hatrımıza. Evet. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Evet, böyle de bir ufak bir dörtlük okuyayım dedim. Belki ikilik de olabilir. Şu an tam hesaplayamadım. Bayağı yoruldum çünkü. Dayı biz nasıl geçeceğiz anasını? Güzelleyeyim. Ay bu ne böyle ya? Ben neden buradayım ya? Şöyle size de göstereyim. Şurayı da göstereyim. Evet.
Adamlar tuncu sürmüşler ya.
Abi şerefsizler bu taraftaki de şey şuraya gidiyor. Ya da şuraya yok.
Dur ben geçerim oraya. Evet, motoru buradan çıkartıp babamı uğurlayacağız inşallah. Anam anam anam. Ay bismillah. Ne yandan gidecek? Ne yandan gideceğiz? Fark etmez. Gel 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 gel. Oo. Gel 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 gel. Gel gel. Oo. Ay. Burada insem galiba <laughs> iyi olur. Aa, çok komik. Rezillik yaşıyorum. Stop. Şimdi çıktı. Şaka gibi. Ah. Vallahi yoruldum. Bugün bayağı. Ne işin var senin burada ya? Ne işin var? Ay. La kardeş, bu montlar ne la? Bu montlar ne ya? He?
Patinaj mı değil ha?
Kolanın hali kalmadı vallahi.
Niye?
Çalkalandı hep.
Bunu bulacak mıyız? Bu ne olacak?
Neyin olacak?
Şu şöyle mi?
Onları ver traktöre koyayım.
Güzelce düzgünce koy da traktöre şey yapmasın.
He. Şunu yolda buldum bak. 16 17 mi? 18 19 mu ne?
Öyle mi?
Hadi emniyetli git ha. Hadi git bir bakayım nasıl gidiyorsun.
Bismillah ya Allah.
Ön frene basmıyorsun, tamam mı? Buna basmıyorsun hiç.
Şuna mı?
He, hep sola basacaksın. Toprakta ön frene basılmaz. Hadi yavaş yavaş. Alış alış ha. Tamam mı? Yemek yapacaksın mı?
Bilmiyorum ki lan.
Bakarız. Hadi git hadi.
Sen ne yiyeceksin?
Bilmeyeyim ya, fark yapmaz. Patates kızartabiliyor musun?
Kızartır mı? Ya hiç kızartmam.
Nasıl hiç kızartmadın?
Patates kızartmam.
Sen ciddi misin?
Valla.
Tamam, yumurta kırarız ya. Kolayı buzdolabına koy da yeter benim için. Şaka gibi ya. Köpek gelirse sakın durma. Hele şu gidişe ya. Motorları değiştik babamla. Bakalım işimize geri dönelim. Nerede kalmış? Neredeydi la bizim tarlamız? Şura la şura, bizim tarla şura. Kafam karıştı. Evet arkadaşlar, baş başa kaldık. Anam adam almış. Haydi oğlum. Haydi aslanım. Yiğidim civanım burada yatıyor. İşimize geri bakalım. Bas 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 bas. Hadi oğlum. Hadi kırmızı motor hadi. Aslanım benim var ya. Hadi hadi dedik lan. Oğlum hemen de nazara geliyor ya. Hemen de nazara geliyor.
Arkadaşlar merhaba. İşimizi bitirdik. Şimdi eve dönüyorum. Allah'ın izniyle. Şöyle köy manzarasını göstereyim. Bayağı güzel görünüyor. Biraz yağmur yağdı. Daha da yağmur geliyor. Şimşekler çakıyor. Arka tarafta kara bulutlar görebilirsiniz. Yani her zamanki gibi çiftçiliğe devam. Ha, okul bitti. Beni bilenler bilir, tanıyanlar tanır. Şimdi hayata atılma zamanı. Rabbim hayırlısını versin. İnşallah emeklerimizi de ziyan etmesin. Bereketli bir mahsul kaldırırız. Hayırlısı bakalım. Size biraz yol manzarası izletmek istiyorum. Ondan sonra da kapatırım. Herkese iyi günler, iyi haftalar, iyi yıllar dilerim. Görüşürüz. Şu sese bayılıyorum bakın. Umarım siz de bayılırsınız.